Şeyh Seyyid Muhammed Sâkî Efendi Hazretlerinin yakın hizmetkarı, Cübbeli Ahmet Hocamızın da kıymetli dostu Doktor Yunus Aydın Hocaefendi'den aldığı bilgiye göre Şeyh Seyyid Muhammed Sâkî Efendi, Kur'an, Sünnet ve Ehl-i Sünneti ihya, Nakşî Müceddidi Halidi Tarikatı'nın adabını icra etmek üzere Serhendi adı altında yeni bir vakıf ve Dehlevî ismi altında da yeni bir yayınevi kurmuştur. Vakfın başına kıymetli mahdumu Seyyid Yakup Efendi'yi de geçirmiştir. Kendisinin bundan evvel mevcut olan vakıf ve yayın evleri ile hiçbir alakası olmadığını beyan etmiştir. Bu vesileyle Cenab-ı Mevla'dan Seyyid Yakup Efendi'ye ve o ailenin hizmetkarı, kıymetli dostu Cübbeli Ahmet Hocamızın Yunus Aydın Hoca Efendi'ye de hayırlı hizmetlerinde muvaffakiyetler niyaz ediyoruz.